Herkese merhaba. Bugün sizlerle moda dünyasında iz bırakan, girişimcilik hikayesiyle ilham veren ve maalesef zamansız kaybıyla hepimizi derinden üzen bir ismi, İsak Andiç'i konuşacağız. Kimdi İsak Andiç? Bir insan nasıl büyük bir vizyonla bir dünya markası yaratır ve milyonlarca insanın gardırobunda yer bulan bir marka inşa eder? Bugün bu soruların cevaplarını ararken hem onun hayat hikayesini hem de kurduğu Mango'nun yükseliş serüvenini yakından inceleyeceğiz. İsak Andiç sadece bir girişimci değil, aynı zamanda hayalleri gerçeğe dönüştürme cesaretine sahip bir vizyonerdi. Moda dünyasına farklı bir soluk getiren ve markalaşmanın ne demek olduğunu yeniden tanımlayan bir lider. Ardında ilham veren güçlü bir miras da bıraktı. Mango benim de 25 yılı aşan kariyer yolculuğumda önemli bir yeri işgal ediyor. Bugün onun hikayesini paylaşarak bizlere ilham veren yönlerini ve ardında bıraktığı muhteşem mirası hep birlikte hatırlayacağız. Hazırsanız bu ilham dolu yolculuğa başlayalım.